O bakımdan ölümle birlikte kafirlerin bu süreçteki ölümü, melekler görüldüğü andan itibaren يَوْمَ يَرَوْنَ الْمَلَائِكَةَ, o gün melekleri gördükleri zaman لَا بُشْرَى يَوْمَئِذٍ لِلْمُجْرِمِينَ. Mücrimler için hiçbir güzel haber, hiçbir güzel söz, hiçbir muştu yoktur. Yani şimdi sizi böyle dövüyoruz, böyle yüzünüze, gözünüze, dübürünüze vuruyoruz ama biraz dişinizi sıkın, birazdan kabire girince rahat edersiniz. Birazdan bir ara verilecek, orada istirahat edersiniz. Birazdan sizden el çekeriz, keyfinize bakarsınız gibi hani bir aşama sonrasında, bir vakit sonrasında bir iyiliğe dair herhangi bir güzel haber yoktur. La buşra yevme izin lil mucrimin. Bu kötü sonla buluşunca soracakları, soruşturacakları herhangi bir ihtimal var mı? Tekrar geri dönmek için, biraz daha vaktin ötelenmesi için. Zaten ilk andan itibaren أَخِّرْنَا اِلَى اَجَلٍ قَرِيبٍ, bizi birazcık yakın bir zamana kadar ötele diye Allah Azze ve Celle'den hayattan henüz ayrılmadan Cenab-ı Hak dedi ki فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً, o gün geldiği zaman, o an gelip çattığı zaman فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً, şöyle bir kenara dönüp birilerine vasiyet etmek, birilerine son üç beş sözlük kelam söylemek için bile vakit geldiyse şayet fırsat verilmez. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا اِلَى أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ. Yahut eve son kez uğrayayım, tamam ben şimdi eve bir uğrayayım, ondan sonra çıktığımda canımı alıver. وَلَا اِلَى أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ. Hayır. فَلَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً, o vakit geldiyse, o an geldiyse, o gün gelip çattıysa artık bir saat dahi ötelenmezler. وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ, öne de çekilmezler. Bu Allah Azze ve Celle'nin ilminde Cenab-ı Hakk'ın ta Hazreti Musa'ya اَكَادُ اُخْفِيهَا لِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا تَسْعَى, her kişi çabasının karşılığını görsün diye gizli tuttuğu bir bilgidir. Ölüm zamanımızı bilmediğimiz gibi kıyamet zamanımızı da bilmeyiz. O bakımdan her kişi altmışına da gelse hala önünde yirmi, otuz, kırk, elli varmış gibi. doksanına da gelse yüz yirmi yaşamışları düşünerek hala bir yirmi gençlik zamanım kadar bir ömür var diye hep kendi önünü mecrası açık ve dolayısıyla da her istediğini yapmaya, istikbar etmeye, devam etmeye imkan bulur kendi hislerince.